Merhaba sevgili öğrenciler, Setenay Öğretmen kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz maddenin halleri. Hazırsanız dersimize başlayalım. Bir önceki dersimizde madde kavramını ve maddeyi niteleyen özellikleri öğrenmiştik. Düşündüğümüz zaman maddeler farklı farklı özelliklere sahiptir. Doğada farklı farklı hallerde bulunur. Hangi haller bunlar? Katı, sıvı ve gaz. İşte maddelerin bu doğada katı, sıvı ve gaz halde bulunmasına biz maddenin halleri diyoruz. Maddenin halleri dediğimiz zaman aklımıza üç tane kavram gelecek. Katı, sıvı, gaz. Aşağıdaki görsellere baktığımız zaman da katı, sıvı ve gaz maddeleri ayırt edebiliriz. Örneğin kalem katı bir maddedir. Telefon katı bir maddedir. Sıvı dediğimiz zaman akışkan maddeler aklımıza gelir. Limonata ve çay sıvıya örnek verilebilir. Gaz dediğimiz zaman da parfümün bıraktığı o koku gazlar sayesinde yayılır. Ya da bir buhar gazdır. Şimdi gelin katı, sıvı ve gaz maddeleri tek tek ayrıntılı bir şekilde öğrenelim. İlk olarak katı maddeler. Katı maddelerin özelliklerine baktığımızda katı maddelerin belirli bir şekilleri vardır. Yani şekli bellidir. Örneğin elimdeki kalem şekli belli değil mi? Uzun, şöyle oval, belli bir uzunluğu olan, köşesi olmayan bir şekilde bulunuyor. Peki bu kalemle devam edelim. Belirli bir şekli var. İkinci özelliğimize baktığımızda da bir etkiye maruz kalmadıkça şekilleri değişmez dedi. Bir etki, yani bir kuvvetten kastımız, ben bunu tutup kırmadıkça ya da çekiştirmedikçe katı maddelerin şeklini değiştiremem. Lastik diyebiliriz. Lastik bir katı maddedir. Lastiğin bir şekli vardır. Ancak ben onu çektiğim zaman, uzattığım zaman şeklini değiştirebilirim. Demek ki ben ona bir etkide bulunmadıkça lastiğin şekli değişmez. Aynı şeyi yastık örneğinde de verebiliriz. Yastığın kendine ait belirli bir şekli vardır. Ancak bir etkiye maruz kalmadıkça, yani ben yastığı bastırmadıkça ya da yastığı şu şekilde ikiye katlamadıkça yastığın şekli değişmez. Peki üçüncü özelliğimize bakalım. Bulundukları kabın şeklini almazlar dedi. Ben katı maddeyi alıp hangi kabın içine koyarsam koyayım katı maddenin şekli değişmez. Yani bulunduğu kabın şeklini almaz. Ben bu kalemi kalemliğin içine koyarsam kalemliğin şeklini alır mı? Tabii ki de hayır. Kalemin şeklinde hiçbir şekilde bir değişiklik olmaz. Ya da ben yastığı aldım, bir kutunun içine koydum. Yastık kutunun şeklini alır mı? Hayır, almaz. Yastık yine kendine ait şeklini korur. Demek ki katı maddelerin özellikleri dedikleri zaman üç tane maddeyi unutmayacağız. Belirli bir şekilleri var. Bir etkiye maruz kalmadıkça şekilleri değişmez ve bulundukları kabın şeklini almazlar. Örneklerimize bakalım. Gözlük katı bir maddedir. Silgi katı bir madde.
Tahta, taş ve bardak da katı maddelere örnektir. Ancak katı maddelerde şöyle bir not bırakıyorum size. Toz şeker, pirinç, mercimek, toz deterjan, un, kum gibi küçük tanecikli katı maddeler vardır. Küçük tanecikli katı maddeler bulundukları kabın şeklini alabilirler. Düşündüğümüz zaman şeker, toz şeker katı bir maddedir. Ancak katı maddeleri annelerimiz bir kabın içine koyarlar ve hangi kabın içine koyarlarsa koysun bu saydığımız maddeler onun şeklini alır. O bulunduğu kabın şeklini alır. Ancak biz buna gidip de kabın şeklini alıyor, kabın şeklini alıyorsa bu katı madde değildir diyemeyiz. Şu gördüklerimiz küçük tanecikli katı maddelerdir. Ancak bu onların katı madde olduğu gerçeğini değiştirmez. Sorularda karşımıza çıktığı zaman toz şeker, pirinç, mercimek, toz deterjan, un, kuma katı madde diyeceğiz. Maddenin hallerinden ikincisi sıvı maddeler. Sıvı maddeler aslında katı maddelerin tam tersi gibi düşünebiliriz. Sıvı maddelerin belirli bir şekli yoktur. Yani konuldukları kabın şeklini alırlar. Hangi kaba koyarsak koyalım hemen o kabın şekline giriverirler. Aynı zamanda akışkandırlar. Yani ben bir kaptan diğer kaba boşalttığım zaman akar ve diğer kabı doldurur. Burada en güzel örneklerden biri sürahi ve bardak örneğidir. Örneğin bir sürahinin içinde su var. Ben bu sürahinin içindeki suyu bardağa boşaltacağım. İçindeki su sürahinin şeklindeydi. Ancak ben suyu bardağa boşalttıkça sürahiden bardağa doğru su akar ve bardağın şeklini almaya başlar. İşte bu örnekte aslında bütün özellikleri görebiliriz. Belirli şekli yok, konulduğu kabın şeklini alır ve akışkandır. Örneklerimize bakalım. Ayran, limonata, kolonya, su, kahve, çay. Ve baktığımızda çorba. Çorba bakın kasenin şeklini almış. Çorba bir sıvı maddedir. Aynı zamanda çiçek yağı ya da zeytinyağı fark etmez. Sıvı yağlar zaten adında da söylendiği gibi sıvı maddelere örnektir. Ayran sıvı maddedir. Pekmez ya da bal sıvı maddedir. Bulundukları kabın şeklini alırlar. Kendilerine ait şekilleri yoktur ve akışkandırlar. Gelelim gaz maddelere. Üçüncü halimiz gaz maddeler. Gaz maddelerin de aynı sıvı maddelerde olduğu gibi belirli bir şekilleri yoktur. Ancak gaz maddelerde şöyle bir özellik vardır. Konuldukları kabın tamamını doldururlar ve şeklini alırlar. Şöyle düşünelim. Sıvı maddeler. Suyu bardağın içine koydum. Su ne kadar? Şu kadar da bardağın şu kadarını doldurdu. Ancak gaz madde hangi kabın içine koyulursa koyulsun onun tamamını kaplar. Aynı zamanda dağılma ve yayılma özellikleri de vardır. Örneğin yan odadaki biri parfüm sıktığı zaman o parfümün kokusu Diğer odaya kadar gelir değil mi? Yani gazlar sayesinde parfümün kokusu yayılır ve hatta tüm eve dağılabilir. Küçük deliklerden sızabilirler. Gaz maddeler çok küçük yapıda oldukları için en küçük bir sızıntıda bile hemen geçebilirler ve başka bir ortamda bulunabilirler. Son özelliğimize baktığımızda ise varlıklarını görmesek bile duyu organlarımızla hissedebiliriz. Varlıklarını görmedik bakın. Görmüyorum ama şöyle elimi hareket ettirdiğimde burada bir gazın bulunduğunu hissedebiliyorum. Duyu organlarımızla hissedebiliriz. Örneklerimize bakalım. Oksijen, buhar, duman, bulut, doğalgaz ve hava. Tüm bunlar gaz maddelere örnektir. Evet sevgili öğrenciler, maddenin hallerini öğrendik. Maddenin üç tane hali vardır. Katı, sıvı ve gaz. Örneklerini de inceledik, özelliklerini de inceledik. Şimdi ise etkinlik yapalım. Verilen maddelerin hangi halde olduğunu işaretleyiniz dedi. Zeytinyağına bakıyorum. Zeytinyağı sıvı bir maddedir. Nereden anladım? Çünkü akışkandır değil mi? Bulunduğu kabın şeklini alır. O yüzden zeytinyağını sıvıyı işaretliyorum. Diğeri ise toprak. Toprağı düşündüğüm zaman toprakta değişik bir özellik vardır. Toprağı ben poşetin içine doldurursam poşetin şeklini alır. Bir bardağın içine doldurursam bardağın şeklini alır. Ya da bir kabın içine koyarsam o kabın şeklini alır. Ancak ben toprağa sıvı madde diyebilir miyim? Tabii ki diyemem. Çünkü toprak küçük tanecikli bir katı maddedir. Bulunduğu kabın şeklini alsa bile ben onu sıvı madde olarak kabul edemem. Toprak küçük tanecikli katı bir maddedir. Diğer bir maddemiz hava. Hava tabii ki de gaz bir maddedir değil mi? Havayı içimize çekebiliriz ya da elimizle şöyle yaptığımız zaman havayı hissedebiliriz. Bu bir gaz maddedir. Diğer bir örneğimiz limon. Limonun kendine ait belirli bir şekli vardır. Ben limonu kesmedikçe, yani bir etkiye maruz bırakmadıkça limonun şekli değişmez. Aynı zamanda limonu nereye koyarsam koyayım limonun şekli aynı kalacaktır. Yani bulunduğu kabın şeklini almayacaktır. O yüzden limon katı bir maddedir. Gazoz. Gazoz bir içecektir ve içecekler sıvı maddelerdir. Gazozu şişesinden bardağına boşalttığım zaman oraya doğru akar. Aynı zamanda şişenin şeklinden bardağın şeklini almaya başlar. O yüzden gazoz sıvı bir maddedir. Doğalgaz. Doğalgazı biz göremesek de varlığını hissederiz, varlığını biliriz. Doğalgazda bir sızıntı olduğu zaman biz onun kokusunu alabiliriz. Çünkü ne demiştik? Gaz maddeler küçük deliklerden sızabilirler. Doğalgaz zaten adında da olduğu gibi Gazdır. Diğer bir örneğimiz sünger. Süngere baktığım zaman yumuşak bir maddedir değil mi? Hatta biz buna esnek madde demiştik süngere. Süngeri biz katı madde olarak kabul ediyoruz. Neden? Çünkü ben ona bastırmadıkça, yani bir etkiye maruz bırakmadıkça, ben ona kuvvet uygulamadıkça süngerin şekli değişmez. Aynı zamanda süngeri ben nereye koyarsam koyayım süngerin şekli aynıdır. Bulunduğu kabın şeklini almaz. Sünger katı bir maddedir diyorum. Diğer bir örneğimiz süt. Düşündüğümüzde süt de bir içecektir değil mi? İçecekler de sıvı maddelerdir demiştik. Yine de örneklendirelim. Sütü bir köpeğe vermek için kabın içerisine koyduk. Ne yaptı? Hemen kaba doğru aktı ve kabın şeklini aldı. Yayıldı kaba doğru. Ancak sütü biz içmek istediğimizde bardağın içine koyarız. Bu sefer de bardağın şeklini alır. Yani bulunduğu kabın şeklini alır. Süt sıvı bir maddedir. Helyuma geldik. Helyum bir gaz maddedir. Evet sevgili öğrenciler, burada çok önemli bir sayfa var. Bu sayfayı çok güzel aklınızda tutmanızı istiyorum. Su doğada üç farklı halde bulunabilir. Bu özellik sadece suya ait olan bir özelliktir. Şimdi suyun hallerini yazacağız. Ancak önce şuradaki maddelerin ne olduklarını yazalım. İlk maddemiz buz değil mi? O zaman şuraya buz diyorum. Diğer görselimizde ise su var. En sonki görselimizde ise tencereden çıkan buhar var. Su akışkan bir haldedir. Su sıvı bir maddedir. Suyu buzluğa koyup dondurduğumuz zaman buz haline alır. Yani su buza dönüşebilir. Su sıvıyken, hemen suyun altına sıvı yazalım. Su sıvı bir maddeyken soğuk havada, soğuk havanın etkisiyle donar ve buz haline gelir. Buz katı bir maddedir. Katı oluştu. Ancak suyu, sıvı bir madde olan suyu fazla ateş verirsek ya da sıcak havalarda su ne yapmaya başlar? Buharlaşmaya başlar. Buhar haline gelir. Buhar ise gaz halinde olan bir maddedir. Demek ki suyun üç farklı hali var. Katı hali buz, sıvı hali su ve gaz hali buhar. Suyu dondurduğumuzda buz haline geçer, katı olur. Isı verdiğimiz zaman buhar haline geçer, gaz olur. Bu bilgiyi de unutmayalım. Şimdi ise sıra sizde. Konuldukları kabın şeklini alan maddelere ne ad verilir? Bir örnek veriniz. Cevaplarınızı aşağıya yorum olarak bekliyorum. Evet sevgili öğrenciler, bu dersimizde fen bilimlerinden maddenin halleri konusunu öğrendik. Madde üç halde bulunur. Katı, sıvı ve gaz. Bunları örneklendirip etkinliklerimizi de yaptık. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.